Evet, evet arkadaşlarım. Lütfen abone olun. Abone neye? A- abone, abone olun. YouTube'da abone olun. YouTube'da zile zil basın. Tıklayın. Beğeni takip edin. Beğeni unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Hadi. Umut Taş'a devam. Umut Taş'a işte o benim eski, o benim müziğim. Klibi müzik, Summani Can, Klibi hocası. Baba, Vettim.
Boncuk boncuk gözlerim, nerede kaldı sözlerim?
Modu modu gözlerim, ne kaldı sözlerim. Modu modu gözlerim, ne kaldı sözlerim.
Boncuk gözlerim, nerede kaldı sözlerim? Seni sevdim seveli de tutmaz oldu dizlerim, tutmaz oldu dizlerim.
Sevdim senleri de çıplak oldu gözlerim. Oldu gözlerim.
Seni sevdim seveli de tutmaz oldu dizlerim, tutmaz oldu dizlerim.
Sevdim senleri de çıplak oldu dizlerim. Çıplak oldu gözlerim.
Nereye gittin güzelim sen evveli mezeli?
Sevdim seni, sevdim ve seni.
Nereye gittin güzelim sen evveli mezeli?
Sevdim seni, sevdim ve seni.
Neredeysen dön bana şu Antep'i gezelim.
Sevdim bana şu Antep'i gezelim.
Neredeysen gel bana şu Antep'i gezelim.
Sevdim bana şu Antep'i gezelim.
Mutlu hakkımız, adı bakımız, mutlu hakkımız, bakımız, Destek artı, ülkenin tatlımız, Türkiye'nin de baktınız.
Mutlu olmak hakkımız, ne karaymış bahtımız. Mutlu olmak hakkımız, ne karaymış bahtımız. Geleceksen gel artık, tükeniyor vaktimiz, tükeniyor vaktimiz. Geleceksen gel artık, tükeniyor vaktimiz, tükeniyor vaktimiz.
Destek artı, ülkenin tatlımız, Türkiye'nin de baktınız.
Nereye gittin güzelim, sen evveli ezeli.
Seçtim seni, sen de ve seni.
Nereye gittin güzelim, sen evveli ezeli.
Gittim seni, sen de ve seni.
Neredeysen dön bana, şu Antep'i gezelim.
Deserim bana şu Antep'i gezelim.
Neredeysen gel bana, şu Antep'i gezelim.
Deserim bana şu Antep'i gezelim.
Summani can sonarım, aşkın ile yanarım.
Umut, umut taşanım, aşk ile yalanım. Umut taşanım, aşk ile yalanım.
Summani can sonarım, aşkın ile yanarım.
Umut taşa git beni, gece nalalım, gece gündüz sanlayım.
Bırakıp gittin beni, gece gündüz ağlarım, gece gündüz ağlarım. Bırakıp gittin beni, gece gündüz ağlarım, gece gündüz ağlarım.
Götürdün beni, gece gündüz ağlarım, gece gündüz ağlarım.
Oy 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 oy. Nereye gittin güzelim, sen evveli ezeli.
Ettim seni, seni ve seni, gittim seni, seni ve seni.
Nereye gittin güzelim, sen evveli ezeli.
Neyse sana şu Antep'i gezelim.
Neredeysen dön bana, şu Antep'i gezelim. Neredeysen gel bana, şu Antep'i gezelim.
Sesi bana şu pahalı Antep'i gezelim.
Unutmayın, bir videoda Umut Taş'ta bulun aşk, aşk ile yanarım söz müzik klipte Antep Kalesi Umut Taş'ta, Umut Taş'ta, Taş'ta tıklayın lütfen, bye bye. Görüşürüz, bye bye.